Bayrak bir milletin varlığının, bağımsızlığının en önemli, en büyük sembolüdür. Bayrak gücünü temsil ettiği milletinden alır. Tüm büyük devletlerin, milletlerin, ülkelerin ulusal bayrak müzesi vardır. Biz de 9 Eylül Üniversitesi olarak bu düşünceyle Türkiye'nin ilk Milli Bayrak Müzesi'ni hayata geçirdik. 9 Eylül 2020'de Meclis Başkanımız Sayın Mustafa Şentop'un katılımıyla açtığımız müzemiz Profesör Doktor Nükhet Hotar hocamızın himayesinde kuruldu. Müzemiz üniversitemizin Buca 9 Çeşmeler yerleşkesinde Barf Köşkü'nde yer almaktadır. Barf ailesinin 1890'ların sonunda yaptırdığı köşk uzun yıllardır üniversitemizin kullanımında. Köşkün 6 salonunu değerli koleksiyoncu Haluk Perk'in eserleriyle sergilemeye hazır hale getirdik. Koleksiyonda yer alan afiş, efemera, obje, çeşitli ay-yıldız temalı eserlerle halkımıza bayrağımızın gücünü anlatmaya, bu yöndeki duygularımızı halkımızla paylaşmaya çalışıyoruz. Müzemizde yer alan hemen her objenin ayrı bir hikayesi var. Örneğin bu dikiş makinesi Güzel Sanatlar Fakültemizden bağışlandı. 1920'lerde bayrak diken bir dikiş makinesi. O günleri yaşamış, görmüş, hikayesi olan bir obje. Biz sadece fiziksel bir müze olmayacağız. 2021 Cumhurbaşkanlığı ve YÖK'ün açık arşiv anlayışını benimsediğimiz için önümüzdeki aylardaki en büyük hedeflerimizden biri de müzemize ait olan objelerin, nesnelerin ve efemerik malzemenin sanal arşiv, sanal müze mantığıyla internet ortamında herkesle paylaşılması. Özellikle salgın nedeniyle fiziksel ortamlara erişmenin güçleştiği şu günlerde açık arşivin önemini anlamış bir üniversite olarak tüm bu malzemeyi uluslararası düzeyde de insanların kullanımına sunmuş olacağız.